Herkese merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biliyorsunuz iki bin yirminin sonlarına yaklaştık ve ben de yeni yıla girerken, yani iki bin yirmi bire girerken kitaplığımı düzenlemek istiyorum. Çünkü hem çok fazla okuduğum ve artık kitaplığıma sığmayan kitap var. Bunları bağışlamak istiyorum. Hem de e, yeni yıla e, yeni yıla girerken yeni kitaplar almak istiyorum. Uzun zamandır böyle okumak istediğim kitaplar vardı. Onları tamamlamak istiyorum. Bu yüzden bugün internetten böyle altı yedi tane kitap sipariş edeceğim. Ve e, daha sonra e, kargo geldiğinde tekrar video açacağım. Ve hem okuduğum kitapları, yani bağışlayacağım kitapları biraz e, kısaca değineceğim. Hem de yeni aldığım kitaplar hakkında neler duydum, konusu ne, biraz da bundan bahsedeceğim aslında. Herkese merhaba. Videonun devamını çekiyorum. Bugün kargolarım geldi. Burada gördüğünüz, tabii daha görmüyorsunuz ama on tane kitap sipariş etmiştim. Onlar geldi. Ve gördüğünüz kütüphanemi boşaltacağım. Evet, ben gördüğünüz gibi bütün kitapları indirdim neredeyse. Sadece en üst tarafında birkaç kitap kaldı. Onların da çoğu sözlük, ders kitabı tarzında şeyler olduğu için onları şey yapmıyorum, indirmeyeceğim. Ee, hemen başlıyorum. Öncelikle e, bunlar okuduğum kitaplar. Hayır, burası karıştı. Bunları okudum. Bir saniye, burası çok karıştı. Neyse, çok da önemli değil aslında. Şimdi öncelikle e, burası okuduğum kitaplar tamamen. Burada birkaç tane araya karışan var. Bu, bu kısımdan başlıyorum. E, elimde Kutup Yıldızı serisi var. bir, iki, üç. Bu seriyi vermeyi düşünüyorum kütüphaneye. Çünkü geçen sene değil, ondan önceki sene falan okumuştum ve artık pek bu tarzda kitaplar ilgimi çekmiyor. O yüzden e, bunları vereceğim. Şöyle kenara ayırıyorum. Daha sonra bir tane daha Kutup Yıldızı kitabı var elimde. İkin, ikinci kitabından iki tane var. Çünkü ben aldıktan sonra biri hediye etmişti. Onu da veriyorum. E, Nar kitabı var elimde. Bunun balı ve karı da var. Nar, bal, nar. Yok. Kar, bal, nar. Bu üç kitabı da veriyorum. Dediğim gibi aynı tarzda kitaplar ve çok eskiden okumuştum. Artık bir daha açıp okuyacağımı zannetmiyorum. E, bu kitapları veriyorum. Daha sonra elimde e, şu üç kitap var. Mucize kitabı, Mucize'nin, pardon, Mucize ve Ben, yani Mucize kitabının devam serisi var. Mucize var, bir de İkinci Şans diye bir kitap var. Bu kitapları okudum ama çok sevdiğim kitaplar. Hatta Mucize'yi ve Mucize ve Ben'i iki üç kere falan okumuşumdur. O yüzden canım sıkıldığında açıp okumayı sevdiğim kitaplar. Kesinlikle öneriyorum bu kitapları. Bu İkinci Şans kitabı da çok böyle gençlere yönelik güzel bir kitap. Konusu yanlış hatırlamıyorsam Evet, e, babaları kanser olan e, bir kız, bir ailenin e, yazlığa gitmesi ve yıllardır o yazlığa gitmedikleri halde eski anılarını hatırlamaları. Böyle güzel bir kitap. Bu üç kitabı kesinlikle öneriyorum. Şöyle göstereyim. Bunları atmayacağım çünkü anıları büyük bu kitapların. Daha sonra Harry Potter kitabı. Harry Potter'ın bütün serisini bitirdim ama bende aradaki kitaplar yok. iki, şey, üç ve dört yok. E, onun dışında bütün serisi var bende. Bunları hani üç kere falan okumuşumdur her kitabı. Ama kesinlikle atmayacağım çünkü ne zaman sıkılsam e, okuyacak bir kitabım kalmasa açıp Harry Potter okuyabilirim. O yüzden Harry Potter bir ikisini koydum. E, üç dördünü kütüphaneden okumuştum. beş, altı, yedi ve sekizi var. E, kesinlikle hani çok klasik bir öneri ama kesinlikle Harry Potter serisini okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim. Önce filmi izlemeyin, önce kitapları okuyun, sonra filmi izleyin. E, neden ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Eminim ki aranızda zaten birçok kişi okumuştur bu kitapları. E, daha sonra Düşler Sirki ve Curcuna Evi. Bu kitapların e, yani şu an yaşıma göre biraz küçük kaldığını söyleyebilirim. E, ama altıncı sınıftayken falan okumuştum. O zaman bile biraz canım sıkılmıştı. Ama böyle kardeşleriniz varsa, e, nasıl diyeyim, dört, üçüncü, dördüncü, beşinci sınıfta bence güzel kitaplardı. Bunun konusu, Düşler Sirki'nin konusu e, dünyayı koku duyusuyla tanıyan bir çocukmuş. Giacomo. E, bir gün sınıfa mis gibi patlamış mısır kokan bir kız gelir. Giacomo yeni arkadaşının peşinde hiç bilmediği bir dünyanın kapısından gidecektir. E, biraz daha böyle fantastik bir kitap. Gerçek olaylara dayanmıyor. Bu Curcuna Evi de, bu Curcuna Evi'nin konusunu hatırlamıyorum. Arkasına da yazmıyor. Ama ikisi de küçük çocuklar için güzel kitaplar. Ama benim artık ilgimi çekmediği için kütüphaneye veriyorum. Daha sonrasında Fransızca Hikayeler. Ee, bu bir kısmı Fransızca, bir kısmı Türkçe olan bir kitap. Okumuştum ama da, e, ileride tekrar okurum diye. Bunu en son bir yere koyacağım. Şu an bilmiyorum. Ee, burada Yaşar Kemal'den İnce Mehmet'in ikinci kitabı var. Ve Öyküler Anlatsın kitabı var. Öyküler Anlatsın Türk, e, Türk hikayecilerinin güzel öykülerini derlendiği bir kitap. Ve ben çok seviyorum. O yüzden hani ne zaman canım sıkılsa açıp bir öykü okuyabilirim bunun içinden. O yüzden bu kitabı vermeyeceğim bitirmiş olsam bile. Bu kitapta İnce Mehmet iki vermeyeceğim çünkü çok klasik bir kitap Yaşar Kemal'in. Ee, bunun yarısını okumuştum yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü e, küçükken okumaya çalışmıştım ve çok ağır gelmişti dili. O yüzden bunu tekrar bir yere oku- okuyacağım. Ee, daha sonra Sapiens. Sapiens zaten bayağı ünlü, klasik bir kitap. Ee, zamanında yine okumaya kalkışıp okuyamadığım bir kitap. Bunu da bu dönemlerde okumam gerekiyor.
Daha sonra şöyle üç kitap, dört hatta beş kitap alalım. İnci. İnci kitabı e, çok güzel bir kitaptı. Anlam yani içeriği çok derindi ve dili de açık bir kitap. Açık değil aslında, çok fazla sembolik anlatım var ama anlayabiliyorsunuz. Çok güzel sembollerle ifade edilmiş. Bu yüzden İnci kitabı benim çok sevdiğim bir kitap. Bunu vermeyeceğim. Ee, Suya Kavuşana Dek. Ee, Suya Kavuşana Dek güzel bir kitap. Ee, bir çırpıda bitirilen bir kitaptı. İki tane farklı kişinin hikayesini anlatıyor ve en sonunda kitabın en sonunda bu iki kişinin hikayesi birleşiyor. Ee, yani adından da anlayacağınız gibi Afrika'da geçen ve su bulma e, hikayesi üzerine dayalı bir kitap ama çok farklı olaylara değiniyor. O yüzden kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kitap ama ben e, iki kere veya üç kere okumuştum bu kitabı. Genellikle okuduğum kitapları tekrar okumayı seviyorum. O yüzden bu kitabı vereceğim. Bir daha okumam diye düşünüyorum. Daha sonra Kariye Hazinesi ve Çatalhöyük'ten Öyküler. Şu iki kitap. Bunlar biraz yaşıma göre küçük kaldı. Ama okumuştum. Ee, çok açıkçası hatırlamıyorum ama iyi kitaplar olduğunu hatırlıyorum. Ee, Çatalhöyük Öyküleri zaten e, Çatalhöyük'ten hikayeler anlatıyor. E, Kariye Hazinesi de yine bir define avı gibi bir kitaptı. E, bu iki kitabı da kütüphaneye bağışlayacağım. Ama bunu tavsiye ediyor muyum, etmiyor muyum tam emin değilim. Çünkü hatırlamıyorum kitapları. Çok kötü bir booktuber'ım arkadaşlar. Booktuber da değilim ama. Çöplük. E, Çöplük kitabı benim çok en sevdiğim kitaplardan biri. E, üç tane sokak çocuğunun e, paraya ulaşma, yani parayla olan ilişkisini anlatıyor aslında. Ama orada hani normalde bu çocuklar günlerini çöp karıştırarak, çöpten para kazanarak geçiren çocuklar. Ama bir şekilde kirli bir işe bulanarak bulaşıyorlar ve ellerine çok yüklü miktarda para geçiyor. Ve o hani e, normalde en dipte yaşayan çocukların parayla karşılaştığındaki hikayesini görüyorsunuz. Çöplük benim yine iki kere falan okuduğum bir kitap ve çok güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Hani okumadıysanız kesinlikle okumanız gereken bir kitap. Zaten hemencecik bitiyor. Böyle biraz kalın durduğuna bakmayın. Çok çok biten bir kitap. Bunu kesinlikle vermem. Çünkü çok seviyorum bu kitabı. Evet, daha sonra yine bir birkaç kitap alıyorum elime. Sherlock Holmes'un hikayeleri. Sherlock Holmes ben okumayı çok seviyorum, serisini okumayı. İçinde böyle göstereyim hatta. Ee, kısa kısa hikayeler oluyor. Çok uzun hikayeler olmuyor. O yüzden e, okuması kolay bir kitap oluyor. E, ve yani dedektif, dedektiflik hikayeleri benim hoşuma gidiyor. O yüzden Sherlock Holmes'un bütün serisini öneririm. Benim elimdeki Sherlock Holmes'un maceraları. Kaçıncı kitabı tam hatırlamıyorum ama güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim bu kitabı.
Ee, daha sonra elimde Küçük Prens ve Dostoyevski'den Beyaz Geceler var. Küçük Prens'i zaten hani benim anlatabileceğimi düşünmüyorum. Küçük Prens benim anlatabileceğim kapasitede bir kitap değil. Ee, herkes hani Küçük Prens hakkında en az bir kere de olsa bir şeyler duymuştur ve kesinlikle çok güzel bir kitap. Eminim ki hepiniz okumuşsunuzdur ama okumadıysanız bile Küçük Prens'i okumanızı tavsiye ederim. Hatta Küçük Prens'i birkaç kere okumanızı tavsiye ederim. Ben ilk olarak üçüncü veya dördüncü sınıfta okumuştum. Sonra altıncı sınıfta bir daha okudum. sekizde bir daha okudum. Hatta daha sonra Fransızca okudum ki elimde Fransızcası da var. Fransızcası da Le Petit Prince. Yani okumanızı tavsiye ederim. Tabii ki hani ben Fransızca okudum ama siz Türkçe okuyabilirsiniz. Böyle güzel bir kitap ve bence herkesin kütüphanesinde bulunması gerekiyor. Tabii ki atlayacağım. Büyük ihtimalle birkaç yıl sonra tekrar okurum. Burada kitaplara gelmek gerekirse. Elimde ne vardı? Dostoyevski'den Beyaz Geceler. Bendeki böyle kısaltılmış bir versiyonu. Bayağı kısaydı hatta. doksan sayfa falan. Ee, bu kitabı ben çok beğenmiştim. Zaten bir günde falan bitmişti. Ve çok böyle ilginç bir hikayesi var. Kişilerin hayatlarını anlat. İki tane ana karakterimiz var. Birbirinden çok farklı insanlar. Biri e, hayatı boyunca hiçbir kadınla bir yani hiçbir kadınla konuşmamış bile neredeyse. O derece böyle asosyal bir adam. Diğeri de çok sosyal ve babaannesiyle yaşayan bir kadın. Bu ikisi arasındaki arkadaşlığı anlatıyor. Ee, kesinlikle öneririm Dostoyevski'den Beyaz Geceler. Ben bunu e, büyük ihtimalle bağışlayacağım çünkü kısa bir e, kitap ve bunun daha uzun versiyonunu alıp okumayı düşünüyorum. O yüzden bunu da kütüphaneye veriyorum. Daha sonra e, Don Quixote ve elimde ne var bu sefer? Hayvan Çiftliği. Don Quixote'u ben e, farklı farklı yayın evlerinden birkaç kere okudum. Ve e, en hoşuma gideni Yapı Kredi yayınlarından olanı olmuştu. Çünkü en detaylısı ve en böyle, bilmiyorum, en uzunu oydu. E, hayal, zaten biliyorsunuzdur şey, neydi kahramanımızın adı? Biliyorsunuzdur deyip ben bilmiyorum. Senor Quesada. Senor Quesada'nın e, yani aslında şizofren bir eski bir şövalyenin, hatta hayır, şizofren bir askerin, bir dakika, şizofren ve emekli olmuş bir askerin şövalye olma serüvenini anlatıyor. Kendini şövalye zannetme serüvenini ve içinde çok komik olaylar da var. Çok üzücü ve duygusal olaylar da var. Genel olarak böyle karma karışık ama çok güzel bir kitap Don Quixote. Zaten bu da benim pek yorumlayabileceğim bir kitap değil. Çok beni aşar yani. Bunu daha usta kişilere bırakıyorum yorumlamayı. Ama benim tavsiyem okuyun. Hatta bu da her sene e, farklı yaşlarda okunabilecek ve farklı anlamlar çıkarılabilecek bir kitap. Tam Küçük Prens gibi. Bunu da o yüzden kütüphaneme geri koyuyorum.
Daha sonra Hayvan Çiftliği. Hayvan Çiftliği George Orwell'ın bir kitabı. George Orwell benim en sevdiğim yazarlardan biri. Özellikle bunu, e, bu yazarın bin dokuz yüz seksen dört kitabını da çok beğeniyorum ama kütüphanemde yok çünkü kütüphaneden alıp okumuştum. E, Hayvan Çiftliği tamamen aslında hayvanlar olayın, hayvanlar üzerinden anlatılan bir olay ama kesinlikle hayvanlarla alakası yok olayın. Komünizmden bahsediyor. Bunu çok güzel bir şekilde sembolleştirerek anlatmış ve ben bunu, bu kitabı aslında üçüncü sınıfta okumaya çalışmıştım ve anladığım şey tek şey hayvanların arasındaki ilişki olmuştu. Sonra geçen sene bir daha okudum ki fark ettim aslında olay hayvanlar değil, olay e, hayvanlar üzerinden insanların yaptığı yanlışları, hataları anlatıyor. E, kitabın başındaki olaylar ve sondaki olaylar birbirinden çok farklı. O yüzden çok güzel bir kitap. Kesin okumanızı tavsiye ederim. Bu kitap da en sevdiğim kitaplardan biri olduğu için bunu da vermeyeceğim. Kitaplarıma kıyamıyorum arkadaşlar. Anlamışsınızdır zaten. Evet, bu rafım doldu.
Daha sonra e, ikinci kitabımı yerleştireyim. Sherlock Holmes'e koyalım.
Tamam. Elimde neler kaldı? Enola Holmes. Enola Holmes kitabına benim bir videom vardı. Sadece Enola Holmes'un kitabından ve filminden bahsettiğim. Orada direkt oradan detaylısını da izleyebilirsiniz. Onu da buraya bir yere koyarım. Ee, ama sadece bu videoyu izle- izleyecekler için çok güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Sherlock Holmes'un kardeşine, e, kardeşinin baş karakteri olduğu bir kitap. Adı da Enola zaten. Bunu çok detaylı anlatmıyorum. Benim videomu izleyebilirsiniz. Ama e, tavsiye ederim ve kütüphaneye vermiyorum. Kendi kitaplığıma koyuyorum. E, daha sonra Stefan Zweig'den Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat ve e, Jules Verne'den Yeşil Işın kitapları var elimde. E, bu iki kitabı da öneririm. E, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat bir otelde geçen bir olay ve e, oteldeki farklı farklı entrikaları, farklı sosyokültürel yapıdan insanları karşılaştıran olaylar yaşanıyor. Gayet güzel. Bendeki yine kısa bir versiyonu. Belki sanırım daha uzun bir versiyonu da var bunun. E, bu kitabı da kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Zaten böyle bir kısa versiyon alırsanız bir günde falan bitiyor. Çünkü olaylar çok akıcı. E, Jules Verne'den Yeşil Işın'da konusunu hatırlamaya çalışıyorum. Ha evet. Kuzey, e, kuzey ışıklarında e, kuzey ışıklarının bulunduğu yerdeki yeşil ışını görmeye çalışan e, bir kızdan bahsediliyor. Aslında hayattaki e, en büyük neydi amacı yeşil ışını görmek olan bir kız. E, ve bunun e, o kızın başına geçen olayları anlatıyor. Böyle de güzel bir kitap. Zaten Jules Verne'in bilim kurgu alanındaki kitaplarının hepsi neredeyse mükemmel. O yüzden bu iki kitabı da kesinlikle öneririm. Ama ben bu iki kitabı da kütüphaneye bağışlayacağım. Çünkü e, Yeşil Işın kitabını birkaç kere okudum. Bu kitabı da daha uzun versiyon alıp okumayı düşünüyorum. O yüzden bu iki kitabı da kütüphaneye bağışlıyorum.
Tamam, burayı ben biraz düzenledim. Okuduğum ve okumadığım kitaplar biraz karışmış. Şimdi burada yine okuduğum kitaplar var. Daha doğrusu okuduğum değil de atamayacağım kitaplar var. Bu iki kitap zaten kütüphanenin kitabı. Bunları geri vermem gerekiyor. Daha sonra elimde Jules Verne'in seksen Günde Devre Alem kitabı ve e, Yarından Sonra diye bir kitap var. seksen Günde Devre Alem'i zaten kesinlikle duymuşsunuzdur ve ben yine farklı farklı yayınlardan okuduğum bir kitap. E, elimdeki şu an Kırmızı Kedi yayınlarının ve güzeldi. Ben seksen Günde Devre Alem'i gerçekten beğeniyorum. İçinde e, çok güzel hikayeler var. Çok ilginç ve böyle insanın merak duygusunu körükleyen hikayeler oluyor. O yüzden çok sevdiğim bir e, kitap seksen Günde Devre Alem. Kesinlikle ileride tekrar okurum. O yüzden bu kitabı vermiyorum. Yarından sonra da belki şu an bizim, hani benim yaşımdakiler için biraz küçük kalan, küçükler için kalmış bir kitap olabilir. Ee, ama güzel bir kitap. Böyle beşinci altıncı sınıfta tanıdıklarınız varsa kesinlikle önerebilirsiniz. Ee, bir daha okuyayım bir konusunu tam hatırlamak için. Ee, paranın, yani yoksul, yoksulluk sıkıntısı çeken bir ailenin savaş yüzünden başka bir ülkeye kaçması, kaçmak zorunda kalmasını anlatıyor. Çok fazla spoiler vermeyeyim ama güzel bir kitap. Bu kitabı vereceğim, bu kitabı vermeyeceğim. Tekrar geri koyuyorum kütüphaneme. Daha sonra Gece Uçuşları, bir şiir kitabı. Ben hepsini okumamışımdır büyük ihtimalle ama içinden açıp açıp okuduğum şiirler var. Tekrar geri koyuyorum kütüphaneme. Yani güzel bir kitap. İçinde Türk şairlerinin güzel şiirleri var. Daha sonra Çöp Plaza. Çöp Plaza benim çok sevdiğim bir kitap. Aslında biraz yaşıma göre küçük kaldı ama hala okursam okur. Yani geçen sene hala severek okuduğum bir kitaptı. Ee, çok zengin bir site hayatının olduğu ve çok fakir bir gecekondu mahallesinin olduğu iki farklı öykü var. Bu öykü de bir yerde birleşiyor ve böyle çok hiç akla gelmeyecek aslında entrikalar dönüyor kitapta. Çok güzel bir kitap. Çöp Plaza'yı kesinlikle tavsiye ederim. Ee, hani biraz okurken size basit gelebilir ama benim nedense çok hoşuma giden kitaplardan biri. Bu kitabı ama e, yani beş kere falan okudum. O yüzden artık bağışlıyorum. Çünkü kütüphanemde yer kalmadı artık yeni kitaplara. Daha sonra Fahrenheit dört yüz elli bir. Fahrenheit dört yüz elli biri ben çok beğenmiştim. Geçen sene okudum. Yok, bu sene okudum. Ne zaman okudum? Bu yaz okudum sanırım. Çok beğendiğim bir kitap olmuştu. Ee, şöyle çok aslında tuhaf bir dünyada yaşanıyor olaylar. Ee, kitap, itfaiyecilerin görevi yangınları söndürmek değil, kitapları yakmak. Çünkü o kadar teknolojik bir dünyada yaşıyorlar ki artık yangın kalmamış ama kitaplar e, insanları bilgilendirdiği için, hani o e, teknolojik dünyanın aptallığından kurtardığı için çok böyle tehlikeli maddeler olarak görülüyor. Bu yüzden itfaiyecilerin görevi kitapları yakmak. Bu kitap da onu anlatıyor. Çok, benim çok beğendiğim bir kitap olmuştu. Fahrenheit dört yüz elli bir de şu anlama geliyor. E, kağıdın alev aldığı derece. O yüzden anlamlı bir ismi var ve güzel bir kitap. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok sevdiğim kitap olduğu için yine atmaya kıyamıyorum.
Daha sonra Benim Küçük Gözlerimden. Bu da rehber bir köpeğin hayatını anlatıyor. Çok duygusal bir kitap. Ben çok ağlamıştım bunu bitirdiğimde. Güzel bir kitap, tavsiye ederim. Vermiyorum. Daha sonra Nutuk var. Bu elimdeki benim Nutuk'un gençler için olan versiyonu fotoğraflarla. Ben okudum tamamen baştan sona ama tabii ki Nutuk'u yani vermem. Çünkü kütüphanemde olmasını istiyorum. Ee, çok anlamlı bir kitap. O yüzden bunu da koyuyorum. Daha sonra Latife Hanım kitabı, Mustafa Kemal Atatürk'ün eşinin hayatını anlatan, bir bölümde de Mustafa Kemal ile arasındaki ilişkiyi anlatan e, güzel bir kitap. Kısa bir kitap ama eş, eski bir kitap. E, bilmiyorum şu an hala bulabilir misiniz bu kitabı ama bulabilirseniz okumanızı kesinlikle öneririm. Bunu da koyuyorum yerine. Burada dört N bir K'nın ikinci kitabı var. dört N bir K'yı e, bir ara çok moda olduğunu hatırlıyorsunuzdur. O zamandan kalmış kütüphanemde ama artık tekrar dönüp okumam. O yüzden bu kitabı da veriyorum. Evet, benim genel olarak okumadığım kitaplar bunlar kaldı. E, bu kitaplarımı da şimdi kütüphaneme yerleştireceğim. Daha sonra en heyecanlı olduğum kısım geliyor. Kitaplarımın, yeni aldığım kitapların açılışını yapacağım.
Bunları ama önce yerleştirmem gerekiyor.
Evet, şimdi de en heyecanlı olduğum kısma geldik. Aldığım kitapları açacağım tek tek. Şöyle. Toplam bakayım. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kitap almışım. Evet, gösteriyorum tek tek. İlk önce Ya Hiç Tanışmasaydık diye bir kitap buldum. Ee, şöyle okuyayım arkasındakini. yirmi dokuz yaşındaki Jess sonunda hayallerinin peşinden koşacak cesareti bulur ve Londra'ya taşınır. Aylardan Aralıktır ve önünde umutlarla dolu yepyeni bir yıl vardır. Yani e, yeni bir, bir e, adamın Londra'ya taşınmasını anlatıyor. Büyük ihtimalle romantik bir hikaye. Çünkü geç tanışmasaydık çok böyle aşk hikayesi gibi duruyor. Ama çok merak ettiğim bir kitaptı. O yüzden aldım. Bir sonraki kitabım Stephen Hawking'den e, Zamanın Kısa Tarihi. Şimdi çok alakasız oldu bu iki kitap. Biri romantik, biri fizikle ilgili bayağı e, bilimsel bir kitap. Ama e, ben hani belki bunu daha önce söylemişimdir ama astrofizik alanında bir şeyler yapmak istiyorum, istiyorum büyüyünce. O yüzden Stephen Hawking'in birkaç kitabını da okumuştum. E, kütüphaneden okumuştum. Onlar şu an kitaplığımda yok. Ama bu kitabı da merak ettiğim için aldım. Bunu da koyuyorum.
Daha sonra Stefan Zweig'den e, Lyon'da Düğün diye bir kitap aldım. Bu bayağı kısa bir kitap. E, Türkiye İş Bankası'nın Modern Klasikler dizisinden. E, gerçekten çok kısa, elli sayfalık bir kitap. Büyük ihtimalle bir günde bitecek bir kitap. Zaten e, bu Modern Klasikler dizisinin fiyatları çok ucuz oluyor. üç lira veya dört lira oluyor genellikle kitapları. O yüzden uyguna güzel kitaplar okuyabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. E, bu sefer Can Yayınları'ndan ve Oscar Wilde'dan neymiş adı? Yalnız Sıkıcı İnsanlar Kahvaltıda Parıldar. E, benim ismi çok ilgimi çekti açıkçası. E, çünkü yani çok dikkat çekici bir isim var. Benim çok hoşuma gitti. Konusunu okuyorum. Evet, arkasında konusu yazmıyormuş. Yazardan bahsediyor. Ama eminim ki güzel bir kitaptır. Çünkü Oscar, Oscar Wilde'ın bir kitabını daha okumuştum ve çok beğenmiştim. Tam olarak hangi kitap hatırlamıyorum ama çok beğenmiştim. O yüzden hem adı ilgimi çekti hem de yazarı sevdiğim için aldım. Evet, diğer bir kitapta Yetişkinler, Yetişkinlerin Yalan Hayatı. Bu kitabın da adı çok ilgimi çekti yine. Ben genellikle kitapların adını önce dikkatimi çekiyor, sonra konusuna bakıyorum. Ee, konusunu hatta bu kitabın bakmadan aldım. Adı çok hoşuma gitmişti. Napoli tepelerinde ayrıcalıklı bir çocukluk geçiren Giovanna, günün birinde babasının onu kötü şöhrete sahip yıllardır görüşmediği kardeşine Vittoria halaya benzettiğini işitir. Bu beklenmedik bağlantıdan rahatsızlık hisseden genç kız ailesine geçmişini araştırmaya koyulur. Devamını okumayacağım. Ama e, hoşuma giden bir kitap oldu. Böyle. O yüzden aldım. Çok merak ediyorum. Zaten büyük ihtimalle ben bu kitapları okuduktan sonra size inceleme videosu da çekebilirim. Çünkü çok bahsettim kitaplardan ve okuduktan sonra da öyle video çekersem güzel olur diye düşünüyorum. İstiyorsanız bana yazın. Sonra yine Stefan Zweig'den e, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Zaten bu çok klasik bir kitap. Neden şu ana kadar okumadım bilmiyorum. Ama yine e, Modern Klasikler dizisinden. Yine Modern Klasikler dizisinden Franz Kafka'dan Dönüşüm. E, Dönüşümün hikayesini biliyorum aslında. Bir adam uyandığında kendini e, buradaki böcek gibi buluyor. E, ve onun hikayesini anlatıyor. Aslında bu konuda bildiğim başka bir şey daha var. Franz Kafka bu kitabı yazdıktan sonra kesinlikle şunu söylemiş. Kesinlikle yayınlanacak kitaplarda böcek resmini koymayın. Kişilerin, ha- kişilerin hayal dünyasına bırakılsın demiş. Ama şu an neredeyse bütün yayınlanan dönüşüm kitaplarında buradaki hamam böceğinin resmi var. Böyle bir değişik bilgi. Ee, Anton Çehov'dan Altıncı Koğuş. Bu da yine çok klasik bir kitap. Modern Klasikler dizisinden. Konusu yazmıyor. Neden yazmıyor bilmiyorum. Ee, Altıncı Koğuş güzel bir kitap olduğunu duydum, aldım. Bu Modern Klasikler dizisini bence bir inceleyin. Daha sonra e, Bu kitabı aslında belki benim videolarımı sıkı takip edenler Richard Feynman'ı biliyordur. Benim bu e, fizikçinin e, öğrenme taktiğini anlattığım bir videom vardı. Hatta o videoyu da böyle bir yere koyarım. E, Richard Feynman'dan Her Şeyin Anlamı diye bir kitap aldım. E, zaten beni en çok şey yapan, en çok dikkatimi çeken e, şey bu kitapta fizikçinin ismi olmuştu. Yani yazarımız Richard Feynman olmuştu. Çünkü e, hakkında daha birkaç şey duymuştum ve ilginç şeyler de duymuştum. O yüzden Her Şeyin Anlamı kitabını aldım ve okuyacağım. Size de yorumlayacağım. Evet, e, son kitabımda aldığım kitaplardan onuncu kitabım Elon Musk'ın Hayatı. E, az önce söylediğim gibi ben astrofizik okumak istiyorum. Ve Elon Musk bu konuda idollerimden biri. E, hani şu an SpaceX'te adam mucizeler yaratıyor ve hayat hikayesini çok merak ediyorum. Parça parça duysam da bir biyografi okumak istedim. Bu kitabın da güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zeppelin Yayınları'nın. Elon Musk, Geleceği İnşa Eden Adam. Elon Musk'ın hayatını tekrar söyleyeyim, çok enteresan buluyorum. O yüzden eğer böyle şeylere ilginiz varsa ben de yani okuduktan sonra bir daha anlatırım. Güzel miydi, nasıldı? Ama e, altındaki yorumlara bakmıştım da güzeldi. O yüzden aldım bu kitabı da. Ve e, kütüphanemin yenilenmesi tamamlanmış oldu böylece. Bayağı bir kitaptan kurtuldum. Bunlar uzun zamandır kütüphanemde duran kitaplardı, yıllardır. E, o kitapları şu an yani birkaç gün içinde buradaki en yakın kütüphaneye bağışlarım diye düşünüyorum. Ve aldığım on yeni kitap şuradan itibaren. Şu kitapları da bir ay içinde bitiririm. Hatta ya bir buçuk ay içinde bitmiş olurlar. Ve yavaş yavaş size yorumlama e, videoları gelir. Böyle bir seri başlatmak istiyorum iki bin yirmi bir yılında. Her cuma büyük ihtimalle öyle düşündüm. Her cuma bir kitap yorumladığım bir seri başlatmak istiyorum. Çünkü hazırlık senesindeyim ve bol bol kitap okuyabiliyorum. Hatta şu anda Astronot diye bir kitap okuyorum. O da e, yine bir astronotun hikayesini anlatıyor, yaşam hikayesini. Öyle biraz sanırım uzun bir video oldu. Ama içinde birçok birçok kitap önerisi var. O yüzden toplu bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, hatta içinde okuduğunuz kitaplar varsa gösterdiğim kitaplardan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.